Narkisos ya da kendine aşık olmak. Narkisos'un son derece güzel ve yakışıklı ancak tuhaf bir biçimde kibirli ve alaycı olduğu söylenir. Bu yüzden herkesi küçük görerek ormanda yalnız bir yaşam sürdürür. Sadece kendisine hayran, içlerinde su perisi Ekho'nun da peşinden hiç ayrılmadığı birkaç arkadaşıyla avlanırmış. Böyle yaşarken günlerden bir gün av izindeki Narkisos susamış ve bitkin bir şekilde bir nehir kenarına gelir. Buradan su içmek için eğildiğinde sudan yansıyan kendi yüzünün ve vücudunun güzelliğini görünce önce şaşkınlığa düşer ve sonra kendini hayranlıkla seyredalar ve kendisine aşık olur. Bu seyirden kendisini bir türlü alamayan Narkisos gitgide hissizleşir. Dünya yaşamına gözlerini yumar ve bulunduğu yere kök salarak kendi adı verilen, baharın başında açan, yeraltı tanrıları için kutsal olan bir çiçeğe dönüşür. Bu fabl, kendi çabaları olmadan doğanın lütfettiği ve onları süslediği güzellik ya da başka yetenekler nedeniyle kendi yıkımlarına neden olacak kadar kendinden geçen insanların mizaç ve kaderlerini betimler gibi görünüyor. İnsanların arasına pek karışmamak ya da kamusal yerlerde ister istemez rahatsız olacakları ve zihinlerini karıştırabilecek pek çok ihmal ve aşağılanmayla karşılaşacakları için resmi görevlerden uzak durmak bu mizaçtaki insanların özelliğidir. Bu yüzden bu tür insanlar genelde yalnız, gözden uzak ve gölge gibi bir yaşam sürdürürler. Çok az insanla görüşürler ve o insanlar da yalnızca kendilerine tapınan ve hayranlık duyan ya da bir ekho gibi söyledikleri her şeyi pohpohlayan, her sözlerini alkışlayan kişilerdir. Böylece bu alışkanlık yüzünden baştan çıkan ve şişinen ve sanki kendilerine duydukları hayranlıkla aptallaşan insanlar öylesine tuhaf, tembel, uyuşuk ve avare bir hale gelirler ki bir bakıma tüm heyecan ve canlılıklarını yitirip hissizleşirler. Baharın başında zarafetle ortaya çıkan bu çiçek, gençliklerinde açılan ve gittikçe ünlenen ama olgunlaştıklarında yarattıkları umutları boşa çıkaran bu insanların mizacını temsil eder. Bu çiçeğin yeraltı tanrıları için kutsal olduğunu söylenmesi yersiz değildir. Çünkü bu mizaçtaki insanlar tüm insani işlerde yararsızdırlar. Meyve vermeyen ve denizdeki geminin yolu benzeri hiç olmamış gibi yok olup giden şeyleri eskilerin yeraltı hayaletlerine ve güçlerine yakıştırma adetleri vardır.